Ne oluyor lan? He?
Lan! Anne!
Oğlum var ya son mermide tamam.
Canım yok.
Sağdan geliyor.
Annemi çağır çabuk.
Git arkadaşını kurtar. Abi iki kişi daha geliyor. Bunlar farklı iki kişi ya. Öldürdüm lan.
Kankacığım beni kurtar beni. Lan oğlum.
Alacağım alacağım.
Düşüyorum. <laughs> Düşüyorum kanka.
Gelme lan Allah'ını sevdiğim. Ya şu...
Oğlum gelme bak. Gelme sakın gelme.
Ben de ölüyorum. Lan bir mermiye düşeceğim.
Ölme ölme.
Şunu bir bitirelim ya. Ama öyle de çalmasın.
Çalarım.
Canıma bak canıma. Lan! Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte pubg Mobile oynuyoruz ve yanımda tilkilerin tilkisi, tilkici, tilki Selim var. Reis hoş geldin. <laughs>
Win gözlüğünü taktın mı Apollo?
Ayıpsın kardeş. Her zaman olduğu gibi.
Hadi bakalım. Bu arada herkes buraya geldi Apollo. Ne diyorsun?
Aynen kankacığım. Önümüzde de varlar ama silah yok yani. Bu enteresan bir George oldu. Bak şurada sanki bir şey gördüm.
Evet.
Selim de koşuyordu oraya. Sağ olsun müsaade etti. Son anda.
<laughs>
<laughs> Silah aldı ya. Ben gidiyorum.
Kaparım kardeşim.
Orada adamlar var. Yani bunun üstüne gider o adama normalde mermi attırdım kendim ama neyse. Selim'in mermisi daha şey oldu. Dost kızı işte.
Bak killeri de çalarım. Onu da atarım. Bunu da kaldırırım kardeşim. Sıkıntı yok.
Kankacığım.
Gel canım.
Arkadaşlar böyle gidiyor. Ondan sonra Apollo gel. Senin yüzünden öldük diyor ya. Neredesin?
Gel gel burada.
Tamam adam orada biliyor musun?
Adam zıplıyor lan. Gel canım.
Koşuyorum sana. Aa bir tane sağdan silahsız koşuyor. Dur onu saldım. Konteyner üstünde bir yerde mi? Nerede?
Surprise motherfucker.
Helal.
Buyur canım, ne diyorsun sen ya? Ben seni dinleyemiyordum. Zirvedeyim. Alo, sesin duyulmuyor.
<laughs> Bu arada hangarda da mı birileri var? Ne oluyor? Ya bu adam yürek yemiş.
Kanka bu adam tek atlamış. <clears throat> Canım teşekkür ederim.
Selim Bey iyi misiniz?
Sağ olun.
Bizon mermilerini alabilir miyim? Bizon mermilerini.
Al canım. <laughs>
<laughs> Hadi. Bu arada sağ üst kartta da arkadaşlar efsane videolarımız var. Takla King kanalına da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoda like atarsanız bizleri çok mutlu edersiniz. Desteklerinizi bekliyoruz. Ben senden bir fişek bekliyorum artık. Sonunda oyunu normale çevirdiler. Ekmeğimize kan doğruyordu PUBG. Şu an fişek çıkabilir. Hazır olun.
Kankacığım o olay bende ya. Sıkıntı yok yani. Al. Al.
Neler yapıyorsun ya?
Al. Al. Al canım.
<laughs> Arkadaşlar bugün çok farklı bir Selim izliyorsunuz ya. Nedir bunun sırrı?
Sen bir şarjör değiştir, ondan sonra bir konuşalım seninle.
<laughs>
<laughs>
İyi Selim uzak. Oğlum beleşkil mi geldi? En sevdiğim. Şuraya bir yazalım ya.
Lan.
Allah <laughs> benden uzak ya. Tamam şu an bir kill aldık. En son Georgopol'a da 4 fişek atmıştım arkadaşlar. Herhalde ondan sonra oyun bir dikkat aldı yani. Apollo yine video atar.
Evet.
4 fişek atarsam ne olur diye.
Fişek mi bıraktın oğlum? Fişek bulalım burada.
<laughs>
Allah Allah. 4 tane atmış da hala fişek arıyor ya.
O zaman gidelim mi kanka? Belki çözeni çözeriz.
Aynen. Çözeni çözeriz kardeş. Sıkıntı yok.
Hatta olmadı.
Çözeni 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 çözeriz kardeş.
<laughs> Ey Allah. Lan.
Ne oldu lan?
Aa, buradan birisi ateş etti kanka.
Nereden?
Bu sen evlerde birini baymıştın ya bak. Büyük ihtimalle onun arkadaşı ölmemiş ya. Yanlış adamı vurmuşuz orada arkadaşlar. Gel gel.
Ciddi misin?
Vallahi.
Dur bakayım bir. Yapıştır.
En sevdiğin araba desenimi taktım kanka.
Ya nefret ediyorum şundan ya.
<laughs>
Abi gözümü kapatıyor. Silahı kapatıyor. Aa karşıda.
Ver mermiyi. İki kişiler bunlar.
Dur aynen ez şunu.
Selamun aleyküm. Lan nasıl ezilmedi?
Lan sıkamıyorum, göremiyorum.
Benim yüzümden. <laughs>
Ya s**tim böyle arabanın içine ha.
Kanka araba geliyor lan buraya. Buraya niye araba geliyor?
Nerede?
Oo. Bayağı yedi benden, canı bir ha. İki kişiler demek ki aynen.
Ben de bastım bayağı. Toros alayım gidelim kanka.
Gidelim kanka, geliyorum. <laughs> Gitmeden bir loot'a bakalım dedi.
Ver gazı.
Gel dönüşte bakarız burada.
Tamam tamam yapıştır hadi.
<laughs> Ben de senin gibi bakıyordum var ya işte arkadaşlar, yokluk.
<laughs> Aynen.
Bir ihtimal.
Ver gazı, ver gazı. Patlatalım onu ya.
Kankacım bunlar büyük ihtimalle iki kişi çünkü benden çok yedi, senden de bayağı yedi, gördüm ekranda.
Aynen. Burada.
Hangarda mı?
Şeye kulübe. Yok yok burada burada. Şeyin içinde, kulenin içinde. Kulenin içinde kanka.
Geldi geldi.
Aa yokmuş. Nerede lan?
Allah Allah. Nereye gitti lan bunlar? Kanka bir can basacağım.
Burada karşıda.
Aa bomba atıyor.
Ne oluyor lan? He?
Lan! Anne!
Oğlum var ya son mermide tamam.
Canım yok.
Sağdan geliyor.
Annemi çağır çabuk.
Git arkadaşını kurtar. Abi iki kişi daha geliyor. Bunlar farklı iki kişi ya. Öldürdüm lan.
Kankacığım beni kurtar beni. Lan oğlum.
Alacağım alacağım.
Düşüyorum. <laughs> Düşüyorum kanka.
Gelme lan Allah'ını sevdiğim. Ya şu...
Lan oğlum gelme bak. Gelme sakın gelme.
Ben de ölüyorum. Lan bir mermiye düşeceğim.
Ölme ölme.
Şunu bir bitirelim ya. Ama öyle de çalmasın.
Çalarım.
Canıma bak canıma. Lan düştüm.
<laughs> Dur. Dur.
Sen kitini bas. Benim vaktim var kanka. Sen kitini bas.
Aynen tamam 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 tamam.
Bir sakin olalım. Bu nasıl bir action ya? Bir sakin olalım ya.
<laughs>
Bir rahatlayalım ya. Kanka biri geliyor.
Aa biri geldi. Biri geldi Apollo.
Yeter ya, bağırmayın, ayıptır ya.
Biri daha geliyor. Kitin yok mu? Kit atayım sana gel.
Abi dur dur var var kitim var kitim var dur.
Geldi.
Bana para ver, bana para ver. Dur kanka dur cam basmam lazım. Ne oluyoruz? Lan ne oluyoruz?
Ben böyle bir şey görmedim ya. Şu yani alandaki bot sayısına bakar mısınız ya?
Abi böyle bir şey yok ya. Lan oğlum birbirinize sıkmayın.
Yalnız iyi killleri götürdün ha kanka, beni kurtarıyor ayağına.
<laughs>
Kaç oldu ya? Baya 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 götürdü ya.
Olur mu ya? 11 sende. Dur bakayım bir.
Oh oh oh.
Ah.
Selim.
Abi bu böyle bir şey görmedim ya ben.
Yani <laughs> 40 yıllık PUBG'ciyiz.
Ben böyle bir şey görmedim yani. Ben böyle bir şey görmedim.
Böyle bir şey yaşamadık diyorsun yani.
<laughs> Aynen ya. Ya bu nedir arkadaş ya? Kaç kilim var aslan parçası?
Ha 5 kankacım. Senin?
8 bende.
Olur mu ya? Arkadaşlar olur mu ya? 8 bende 5 sende, evet.
Öyle mi canım? Hadi bakalım.
Bu arada çok pis gaza geldik.
<clears throat>
Hakikaten gaza da geldik şu an. Şu alandan bir çıkalım artık ya.
Aynen yeter ya. Yemin ediyorum nasıl tuttular bizi lan?
Ben anlamadım ya.
Tutma bizi birader.
Bak ileride Toros da var. Sana şöyle bir kıyak yapacağım. Sen canını doldururken kankacığım ben seni Erengel'de devreye attıracağım ya.
Hadi bakayım canım.
Benzinin bittiği yere de bakar mısınız? Kankacığım yani sen de ayran içiyorsun.
Abi az önce ne yaşadık biz ya?
Hem ayranım dökülmesin hem de böyle killer çalınmasın diyorsun. Anlamıyorum ki seni ya. <laughs>
Sıkıntı yok.
Bak bu iki kişi. Hayatınıza böyle girsem ne yaparsınız? Aa!
Oğlum var ya bir mermilik canı kalmıştı adamın.
Kanka güzel çaldım.
Terbiyesizsin lan sen.
Peki bunlar kime ateş ediyor? Oo 6x severiz.
Bir kar 98 duydum da <laughs> onu bulmaya çalışıyorum şu an.
Onu şeyden attılar ya büyük ihtimalle. Toki'den mi attı?
6 vereyim sana.
Bunlar ne yaptı? Olur. Ben de 4 attım.
6 attım. Tamam.
Kankacığım.
Ona binmem ben.
<laughs> Aa kanka.
O boktan şeye binmem.
Drop atıyor. O AWM buraya gelecek diyorum. Selim.
Hadi bakayım yapıştır gel. O boktan şeye binmem bir daha.
Yani kar 90.
O skin'i değiştir.
<laughs> Ya nasıl değiştir?
O
Ben onu ne kadar ucu harcadım ya. Olur mu ya?
Ya abicim bak sprey atamıyorum. İstikbalimle oynuyor ya.
<laughs> Aa adam var, adam var ha drop'un orada.
Kanka adamlar var. Çabuk çabuk çabuk.
Başkası da geliyor kanka. Abi bin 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 bin, kaçalım.
Tamam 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 tamam.
<laughs> Lan vurdu beni.
Kaç kaç kaç.
Oğlum bak arkadan bir yerden atıyorlar. Şurada bir yerde motor geçti bu arada. Duydun mu?
Aynen ağaçtalar, ağaçtalar kanka.
Tamam bir şuradan cam basacağım kankacığım.
Gördüm. Sıkıntı yok. Hadi bakayım.
Bu nedir ya?
Olur mu ya?
MK da attı biri. Görüyor musun?
Şurada. Lan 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 lan. Oyun takıldı. Oyun takıldı.
Ciddi gel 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 gel. Alıyorum. Galiba AWM attı biri kanka. Oğlum oradan buraya bak akıllı ol.
Kanka.
Başka yerden mi yiyoruz ya? Evet evet çok uzak sağdan.
Kanka bir saniye.
Bir tane vurdum ona.
Tamam. Can bas.
Şuradan mı atıyor bak. Sen canı doldur.
Aynen gördüm gördüm gördüm. Kaçalım buradan kanka. Burası iyi.
Gel gel.
Bastım canı. Kaç. Kaç. Erkekliğin onda 9'unu kullanacağız.
Kaç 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 kaç.
Kaç oğlum kaç. Kanka şu evdeler. Jip'in olduğu duvardaydı en son.
Gördüm. Bunlardan aslında birini baysak var ya şöyle. Direkt orayı çözeriz ha.
Aynen. Şu kaya nasıl, iyi mi?
İyi kanka arabayı şöyle bıraktım. Ağaçta mı lan o drop'un orada? Yo. Solda da drop var. Bak ikinci drop atmış oyun buraya. Demek ki. Bu nasıl bir mevzu oluyor ya? La AWM drop'un arkasında.
Hop. Gel kanka gel. Gel bana gel.
Tamam.
Bana gel.
Şu an görmüyor beni.
Gördüm gördüm. Tamam gel.
AWM atmış ya.
Aa, drop'un arkasına pusu atıyorlar ha.
Ulan drop'tan da AWM çıkmış kanka. Ben sana dedim bak AWM vardı.
<chuckles> Abi o lanetli AWM'ydi zaten var ya. Ben sana...
Yemin ediyorum.
Kanka kar 98 AWM.
Hala drop'un orada.
Hadi bakayım.
Hala drop'un orada.
Ağaca geçti kanka.
Senin ben
<laughs> Adam var ya. Oğlum bak o AWM'nin mermilerini bitirme.
gelmişini geçmişini. Tamam o keko takılıyor ya, bizi basamaz.
Bunu basamıyor da.
Kanka Kar 98 vs AWM challenge diyorum sana.
Headshot yedim şu an diyorum. Yemedim. Bir daha yapsana. Hadi. Abi elinde AWM var. 3 kişiye ben ortadan ateş ederim ya. Kaldı bu ağacın orada. Ha? Bu kötü oldu ıskalama.
<chuckles>
Bir tane headshot attım kanka. Ama ikinci SE'ye güm. Bunun kankisi nerede MK'lı manyak ya?
Kanka onu hiç görmedim.
Öldürmüş olabilirler onu.
Kanka oraya eğim al. Çıktığı anda ikimiz de aynı anda vuracağız.
Aldım. Hazır mısın?
Hazırım ben.
3, 2, 1. Hadi lan o kadar saydım ya. Şu bizi arkalayan buna hiç. Bak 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 nereye gidiyor? Bir tane yedi benden.
Aynen.
Kanka bence oynayalım üstüne ya. Ne diyorsun? Arabayı alıyorum.
Gel gel kanka. Al kanka.
Rush bir, rush bir.
Kanka sağlı sollu git.
Önünde.
Al. Al oğlum al.
Hadi güle güle oğlum.
O HS'lerin hesabını böyle verirsin.
Selim.
Sen al hadi al hadi. Ha, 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 ha. Hadi al.
Kar 98 bıraktı. <laughs>
Al al ha ha. <chuckles>
Tamam tamam diyor. Yalnız adam mermilerin dibine kadar kullanmış ya. Böyle bir şey olabilir mi gerçekten ya? Son 6 kişi kaldı ya arkadaşlar. Böyle değişik bir maç içerisindeyiz. Buraya bir yere de daha drop attı. Ben hiç bu kadar drop'a geldiğimizi hatırlamıyorum son zamanlarda.
Aynen. Haritadaki tüm dropları çözüyoruz kankacığım. Sağ tarafta araba.
Vallahi.
O ona da mevzu var.
Aa, vallahi mevzu var. Evlerini oraya atmışlar kanka drop'u da. Lan bu nasıl oyun oluyor ya?
Aynen. Kanka uzaktan oynamak ister misin?
Kesinlikle çok severim. O zaman şu tepeye ne dersin?
Aynen. Yani güzel bir AWM'm var. Çalıştır kanka.
Bak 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 şimdi. Kankacığım.
Görelim ya bir AWM şov görelim.
Olur mu ya? Kar 98 sende, AWM bende.
<chuckles> Hadi bakalım.
3 tane araba var. Ah be. Biri şurada bak kanka.
Çak bakayım ona. Aynen. Gördüm gördüm araba arkası.
Biri sağa açtı eve. Oğlum mermilerim bitti reis.
Aynen ev açtı.
Ne ağız var sende ya. Koşarken yakalar mıyız?
<chuckles>
AWM çak dedi, 4 mermiyi karavana attım ya.
Aa balkonda lan.
Ne yapıyor lan o? Biri alt kattan çıkıyor.
Oğlum deli misin sen?
Adamlar bizi şu an fark etti bak. Sonunda fark etti yani. Bak bak yerde o.
Aa, adam sürünüyor sürünüyor gördün mü?
Ah be, topukları da sıkacaktı. Beyefendi bu işin helalsin.
Oho!
Oynuyorum.
Kanka baydım.
Oynuyorum.
Baydım baydım oyna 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 oyna. Yapıştır. <laughs>
Çok iyiydi bende.
Tamam.
Yakal oğlum. Ben affetsem Hacı Bekir affetmez. Ay, affediyormuş. Gidiyorum kanka.
<chuckles> Sağlı sağlı açtı aynen. Helal.
Hadi bakayım. Güzel.
Helal.
M249 var kanka. İstiyorsan 6x'ini bırakayım yanına.
<chuckles> Yok canım sağ ol. Aldım. Ya şunu bir bırak da bir kaskımı zırhımı yenileyim ya.
Aa şurada birileri mi yatıyor lan?
Vallahi iki tane kill var kanka, durur musun? Ha, kaskı zırhı yenileyim diyorsun. Tamam. Aa, buggy var dropta. Galiba.
Oha!
Bak bak, önümüzde araba yok mu?
Lan oğlum bir kafamı karıştırma ya.
Buraya motor atmışlar ha, pardon, tamam. Bir kaskı yenile kankacığım. İki tane kill gördüm bak, çok temiz.
Aynen. Lan buradan AWM çıkarsa var ya. Groza çıktı.
Çıktı mı?
Tamam, sıkıntı yok. Hadi gidelim.
Gel kanka. Arkadaşlar eğer aynı pozisyonda duruyorlarsa şu an çok güzel bir olay olacak.
Evet duruyorlar.
Görmüş ya. Lan nasıl body shot? İkisine de vurdum. AWM mermisini harcamayacağım. Evet kankacığım. Resmen beni lanetledin ya. Bu silahta nasıl bir gözün kaldı anlamıyorum ya.
<chuckles> Aynen.
Biri ağaçta biri tepede.
Vallahi, aynen. Ben gidiyorum kanka.
Peşindeyim. Şöyle bir yoluna Hacı Bekir atayım.
Bir tanesi açıktaydı çünkü.
Aynen.
Ya atma, atma bana. Bana atma Hacı Bekir falan.
<laughs> Atayım kanka.
Ben alacağım onları ya. Ve zıplıyor eleman.
Ne? Zıplıyor muydu?
Adam zıplıyordu. Zıp zıp. <chuckles>
Ama böyle de almazsın ya. Kardeşim video izliyorsanız selam olsun bu arada.
Eyvallah arkadaşlar.
Elinize sağlık.
Hadi bak.
Olur mu ya 10 kill?
Olur mu ya? <chuckles> Kaç kilim var kanka?
Kaç oldu kanka? 10.
Olur mu ya? 11 sende 10 bende kanka.
Arkadaşlar son 2 killim acil bir şekilde çekmem lazım bak <laughs> net.
<chuckles> Zorlarım. Yalnız info vermeyeceğim kardeşim gördüğüm zaman. Net.
Hadi bakayım. Sen çok değişmişsin ha. Söyleyeyim. Hareketleri kes ya, info vermeyeceğim diyor.
Valla ben gidiyorum kanka. AWM var. Ölürsem temizlersin.
O kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun ya? Ha?
Yok kankacığım ben gidiyorum ya. Ben avlayacağım bunları ya. Sana bırakamam onları, kusura bakma yani.
Vay be.
<chuckles>
Vay be arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Burada olsalar çıkarlardı.
Çıkmadılar.
Tamam, yanlış yere yönlendirdim onu. Demek ki adamlar bu tarafta. <laughs>
Arabayı bırak. Arabayı bırak kanka, patlatırım.
Kanka seni alana götüreyim. Biraz uzaktayız sanki.
Tamam. Aynen. Ha.
<laughs> Mantıklı geldi değil mi şu an?
Evet. <chuckles> Biraz uzaktaymışız evet.
Oo, bak burası güzel. Aha.
Hop.
Önümüzdeler.
Olur mu ya?
Kim atıyor lan bu?
Sakın. Lan. O nasıl bir ses ya?
Bizi çağırıyor. Gel gel diyor. Gel dedin geldik. Aslan parçası.
Geliyoruz kankacığım. Gel. Oğlum adam alana ölecek ha.
Bunlar
Uzaktan geliyor. Ya senin.
seni bir alalım. Kanka.
Diğeri nerede? Nerede oğlum? İnfo at bana.
Direkt öldü. Direkt öldü. Direkt öldü.
Direkt öldü mü? O zaman o burada kanka bence.
Aynen. Şu an 11-11 mi? Hı?
Selamun aleyküm. Burada mısınız acaba?
Değil değil. Aha.
Tık tık tık.
Arkadaşlar.
Lan, sakın.
<laughs> Ses nasıl değişiyor ben biliyorum.
Sakın.
Burada burada kanka.
Selamünaleyküm. Nerede?
Önümde.
Ciddi misin ya?
Vallahi bak gel. Arabanın orada. Bir molotof atayım beyefendiye.
Ben affetsem Hacı Bekir affetmez. Arabanın arkasında. Hadi okey. <laughs>
Oha! Ya senin Allah cezanı vermesin. Arabanın arkasına niye saklanıyorsun oğlum sen ya?
Selimciğim tekniğini iyi ama biraz geliştirmen lazım. 12 sende, 11 bende, yani neyse anladınız siz orayı arkadaşlar. 23 kill. <laughs> Ellerine sağlık bu arada. Çok güzel bir bölüm oldu.
Eyvallah kankacığım.
Bu arada sağ üst kartta da efsane bir videomuz var arkadaşlar. Takla King kanalına da ve bu kanala da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Serimiz kaldığı yerden devam ediyor. Desteklerinizi bekliyoruz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür eder. Bir başka videoda görüşmek üzere. Haydi <laughs> eyvallah. Görüşürüz.